Dinarelli markasının anlamı da kadınlarımızın elinin emeği karşılığı, Dinarlı kadınlarımızın elinin emeğinin karşılığı anlamına geliyor. Burada kadınlarımız fideden lavantanın yetiştirilmesi, hasatı, yağının çıkarılması, bütün aşamalarında bu üretimin varlar. Dolayısıyla biz sadece onları yüreklendiriyoruz, cesaretlendiriyoruz, destekliyoruz. Çıkan yağla, yağla da şu anda bir kendimizin de imalathane kurma çalışması var ama şu anda dışarıda yirmi beş çeşitin üzerinde kolonyadan kreme, oda parfümünden bütün ürünleri yapıyoruz. Ekonomi demişken hem yurt içinden pek çok talep alıyoruz şu anda. Aynı zamanda sevindirici bir haber, yurt dışına da açıldık. Danimarka'ya üç bin kalem ihracat, ürün ihracat ettik. Dolayısıyla Avrupa bağımsız laboratuvarlarında ürünlerimizin kalitesi, faydası ve insan sağlığı için yararı tescillenmiş oldu. Avrupa Birliği'ne giriş belgesi almış oldu. Bunun devamının geleceğine de biz inanıyoruz. Dinarelli markamızın büyüyeceğini, kadınlarımıza daha fazla gelir getireceğini, onların onlara fayda sağlayacağına inanıyoruz.